Öyküş merhaba. Ne bekliyorsun kızım? Mama sandalyesinde oturdu. Öyküş bir şey bekliyor. Ne bekliyorsun kızım?
Duba.
Aa, çorba bekliyor Öyküş. Peki ne çorbası olduğunu biliyor musun?
Buda.
Aa, Öykü mercimek çorbası içecek.
Buda.
Orada mercimek çorbamız şu an ısınıyor. Benmari usulü kettle'ın üstünde ısınıyor. Çorba içene kadar biz de Öykü'yle sohbet edelim dedik. Öykü, sen başka ne yemeyi seviyorsun?
Buda.
Portakal. Aa, tabağında portakal varmış zaten. Bak. Bak. Öykü'nün tabağında portakal da varmış. Yiyecek mi? Ama hayır, değil mi? Önce önce çorbamız var. Çorbamızı yiyeceğiz. Önce mama yiyeceğiz, sonra meyve yiyeceğiz. O yüzden çorbayı çektim. Pardon, portakalı çektim. Çorba içeceğiz. Sonra portakal yiyeceğiz. Öykü, peki sen başka ne yemeyi seviyorsun?
Buda.
Portakal. Peki başka ne yemeyi seviyorsun?
Duba.
Çorba. Ne çorbası olduğunu biliyor musun?
Vadede.
Mercimek çorbası. Öykü bütün çorbaları çok seviyor.
Anne. Mm, mm.
Evet, Öykü çorbaları çok seviyor. Aferin Öykü. Bekliyoruz değil mi? Biraz daha ısınsın. Yeni koyduk çünkü.
Anne gogo.
Efendim?
Anne gogo. Anne gogo.
Gogo?
Anne gogo.
Gogo ne anneciğim?
Anne gogo. Duba gogo.
Koktu. Çorba. Ne oldu çorbaya? Çorba içeceğiz. Neyse biz sonra konuşuruz.
Duba.
Çorba! Ne?
Dede.
Ne çorbası?
Vadede.
Mercimek.
Vadede.
Mercimek. Acaba ısındı mı çorbamız? Bakalım mı?
Bak, öd bak.
Öykü mü baksın? Hadi Öykü baksın. O zaman kameramızı kapatalım, çorbamıza bakalım. Sonra da afiyetle içelim. Hoşçakalın.
Bye bye.